Efendim herkese yeniden merhabalar. Bu videomuz çok önemli bir konu. Lütfen bunu ne olursunuz bütün bildiğiniz tanıdığınız insanlara bu linki gönderin. Çünkü uluslararası bir dolandırıcılık, dolandırıcılık şebekesiyle ilgili bu video. İnsanımızı nasıl dolandırdıklarını, milyarlarca Türk lirasının, on binlerce Türk yurttaşını nasıl dolandırdıklarını anlatacağım size. Bu konuyla ilgili uzun süredir dikkatimi çeken bir şey vardı. Ben çalışma yapıyordum. Fakat bugün Twitter'da Ersin Çahmutoğlu, o açıklama bölümünde Twitter adresini de vereceğim, isimli bir arkadaş konu uzmanı paylaşınca ben de oradan birçok detay alarak e, bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Şimdi benim daha önce yaptığım çalışmalardan bahsedeyim. Arkadaşlar, konu e, şey, e, şeydeki Kamboçya'yı bilen gazetecilerden biriyim. Yani birkaç kere gitmiş. Kamboçya'yı çok iyi biliyorum. Çok uzun süre önce böyle önüme sanal dünyada düşen ilanlar vardı. Hatta WhatsApp'ıma da bir mesaj gelince ben rahatsız oldum. Orada artık antenleri diktim. İlanda şöyle diyor: Kamboçya'da çalışmak ister misiniz? İşte şartları falan söylüyor. Bir cennet vaat ediyor. Yahu Kamboçya'yı ben biliyorum. Yani Kamboçya'da insanların açlık sınırının altında olan milyonlarca insan olduğunu biliyorum. Asya'nın en fakir ülkelerin başında geliyor. Bakın, Asya'nın en fakir ülkelerin başında geliyor. İnsanlar karınlarını doyurmuyorlar. Ya barınmak bile problem. Çok büyük problem. Allah'tan orası şey ılıman iklim de insanlar işte e, palmiye yapraklarında falan böyle ağaçların diplerini yaptıkları şey çatı gibi şeyler, onların altında yaşıyorlar. Böyle aylık binlerce dolar maaş, işte lüks yaşam bilmem ne gösterilen konforlar falan benim dikkatimi çekmiş. Daha sonra birkaç kere birkaç şey gündeme gelince, yani bu uzun süre e, devlet güvenlik birimlerinde tanıdığım insanlarla, özellikle bu uluslararası suçlar ve siber suçlarla, siber kamuoyunda bilinen adı siber suçlarla ilgili birimlerle görüştüm. Ya dedim böyle bir şey düşüyor önüme. Ben Kamboçya'yı çok biliyorum. Hatta örnek de vereyim. Çok özür dileyerek söylüyorum arkadaşlar. Ben bir savaş bölgesindeki veya bir kriz bölgesindeki toplumun düştüğü hali, ekonomik olarak düştüğü hali anlamak için gece kulüplerine ve kadın bedeni sattığı mekanlara bakarım. Çünkü maalesef, maalesef üzülerek söylüyorum, kadın bedeninin dünyada bir fiyat skalası vardır. Eğer fiyat yüksekse o ülke, ülke ekonomik olarak daha çökmemiştir derim. Kaosun veya savaşın olduğu ülke. Eğer fiyat normalin altındaysa, dünya skalasının altındaysa o ülke kötüye, kötüye doğru gidiyor ve ben onun bir sonraki adımının çocuk fahişeleri beklerim. Bir sonraki adım ona gider. E, Kamboçya'da dünyanın en ucuz fahişeleri Kamboçya'da arkadaşlar. Yani bir yerde örneğin yüz lira harcadığınız şeyde Kamboçya'da on lira harcarsınız. Bakın bu kadar net söylüyorum.
Ya Kamboçya öyle bir ülke, o kadar fakir bir ülke. Şimdi o fakir ülke kalkıyor Türkiye'de binlerce dolar maaşlık ve olağanüstü lüks bir, daha doğrusu lüks bir yaşam tarzı sunan bir iş vaadinde bulunuyor. Bunu siberdeki arkadaşlarla görüştüğümde, yani siber güvenlikle ilgilenenler, onlar da demişler bir bana özetle anlattılar. Daha sonra birkaç yere baktım. Özetin özetini gelin başka kaynaklardan da bir ara getirdiğimde. Arkadaşlar, Türkiye'de Çinli, bir Çinli grup, bir Türk grup ve bir de Kamboç grup Türkiye'de insanları bu çalışma vaadiyle götürüyorlar. İşte haftada beş gün, işte olağanüstü şartlar, rahat, keyif bilmem ne diyorlar. Götürüyorlar. Tam bir kölelik sistemi içine atıyorlar ve siz oradan kurtulamıyorsunuz. Mesela paylaşacağım bütün fotoğraflar, çok teşekkür ederim. Ersin Çahmutoğlu bunları Twitter hesabında paylaşmıştı. Ersin Bey'in fotoğraflarını da paylaşacağım. E, bu arada tabii Amerikan ilgili şey e, bürolarının internet sitelerine falan bakıyoruz. Bu şebekenin ağının patronu ta yıllar önce Amerika'nın ağına takılmış e, siber dolandırıcı diye ve hakkında şey e, bütün mal varlıklarını e, dondurmuş, Amerika'daki mal varlıkları hakkında e, kırmızı bülten var falan filan. Devam edelim. Şimdi e, bu şirket e, yılda on iki milyar dolardan fazla kazanıyor insanları dolandırarak. Şimdi onun özeti şu, e, benim edindiğim bizim güven, e, siber suçlarla ilgilenen özel, tüzel kişiler, gruplar, kuruluşlar, şirketler. Bunların söylediği iş bu. Türkiye'de bir Türk grup var, şirketin sahibi Kamboçyalı bir senatör e, ve diğer ortakları Çinler, Türk ve Çinliler ortaklaşa buradan götürüyorlar Kamboçya'ya ve orada resmen bir kölelik sistemi var. Bunlar ne yapıyorlar? Şimdi e, bu iş o kadar büyük ve karmaşık ki e, yani tamamını cidden kısaca özetlemek zor. Şimdi e, dediğim gibi uzun süre üzerinde çalışıyordum. Hemen hemen e, şöyle özetleyebilirim. Arkadaşlar, sizi bundan sonra gelecek, daha doğrusu gelecek hiçbir tanıdığınız telefon, mesaj falan hiçbir şey kabul etmeyin. İşte bir telefon arıyor sizi aşağıda, işte kurye aşağıdayım diyor, size siparişiniz vardı. Siz diyorsunuz benim siparişim yok. Nasıl o efendim, işte örneğin X yemek şirketinde veya B şirketinden getirdim diyor. Siz hayır ben öyle bir sipariş vermedim. Peki efendim diyor, size bir mesaj attık diyor. Şimdi şu anda kurumsal bir mesaj attık. Orada bir kod numarası var. O kodu bana söyler misiniz? Diyor ve siz o kodu söylediğinizde telefonunuz, telefonunuz hepsi hackleniyor. Banka hesaplarınız falan boşanıyor ve bir sürü de suç işletiliyor size.
Bu bir. İkincisi bunlar çok cazip vaatlerle insanları götürüyorlar. İşte haftanın beş günü çalışacaksınız Kamboçya'da. E, yeme içmeniz tamamen bize ait, konaklama tamamen bize ait. Gösterdikleri fotoğraflarda beş yıldız oteldeki konaklamalar gibi var. E, ve çağrı merkezi yatırım danışmanlığı deniyor. Hani arıyorlar ya işte merhaba Erdal Bey, işte bilmem ne X Forex'ten arıyoruz falan. E, ben birisiyle bayağı eğlenmiştim. Kendisini İngiltere merkezli gösteriyordu. İngiltere telefonunu kullanıyor WhatsApp'ını ama normal telefonda arıyorum. Böyle bir numara kullanılmıyordu İngiliz santral. Ee, baya baya eğlendim ben kendisiyle dört beş ay. Ee, şey, hep böyle heyecanlandırıyordum. Ara veriyordum. Bir süre telefonlarına cevap vermiyordum yani bir ay falan. Sonra tekrar cevap veriyordum. Neredeyse işte şu oldu falan. Kız yine heyecanlanıyordu. Yani o beni açıkçası benimle eğleneceğine ben onunla eğlendim. En son dedim yavrum dedim, bak yani git. Anlattım olayı ve bir daha aramadılar. Hatta WhatsApp o numaradan da beni engelledi. Neyse uzun sözün kısası bunlar çağrı merkezi ve yatırım danışmanlığı gibi alanlarında yüksek kazanç vaat ediyorlar ve insanlara götürülüyor. Tabii bu insanların çoğu kandırılmış değil arkadaşlar. Yani bir oraya giden bizim vatandaşların bazıları da işi biliyorlar ve bile bile gidenler var. Çok net söyleyeyim. Bunların bir kısmı da hala orada e, ve Türkiye'deki vatandaşları seni beni dolandırmaya çalışıyorlar. Şimdi beni esas ilgilendiren Türklere nasıl ulaşıyorlar arkadaşlar? Benim güvenlik birimlerinden aldığım bilgi, edindiğim izlenim, e, Türkiye'de bir çete var. Güneydoğulu bir çete, Güneydoğulu vatandaşlarımız. Bir çete daha var. Onlar da Egeli. İki çete var. Biri Egeli, biri Güneydoğu merkezli. Bunlar e, sosyal medyada iş ilanları üzerinden işte şey yapıyorlar. İşte Facebook, Instagram reklamlarında bunları sizle paylaşıyorlar. Ya da çok takipli sahte hesaplar üzerinden Twitter'dan sizlere ulaşmaya çalışıyorlar. Ve bu şekilde insanları, avları gel gel yapıyorlar. Oltaya gelenler gidiyor. Ve o giden şahıslar yine aradıkları, iletişim sağladıkları merkezdeki adamlar yine Türk, bizimkiler. Ve bu iletişim bağı Türk sağlıyor. Transferi de Türk sağlıyor. Ama bütün masrafları o e, şey e, Çinli e, ve e, Kamboçyalı şirket ediyor. Siz işte biniyorsunuz burada uçak biletlerinizi alıyor, vizeleriniz alınıyor, pasaport paranız hariç. Siz buradan inip e, şey gidince, e, Kamboçya'ya gidince hemen havaalanından çok lüks bir otele, beş yıldızlı bir otele götürüyorsunuz. Ha, bu otel de o şirketin sahibine ait.
Ve e, şey ağırlanıyorsunuz. Sonra sizi böyle çok özel bir yere götürüyorlar. Yüksek duvarlarda konunaklı işte villalar var, apartmanlar var, çok özel ofisler var, dikey binalar var falan. Etrafı çok kuş uçurtulmuyor. Böyle tel, te, dikenli tellerin üzerinde olduğu yüksek yüksek duvarlar var ve siz orada çalışmaya başlıyorsunuz. Haftada beş gün değil, yedi gün, günde on beş saat kölelikten bir şeyiniz yok, bir farkınız yok. Ve siz orada işte hafta o dört duvarın arasında dışarı çıkmak yok ama orada çok affedersiniz seks, seks shop'a kadar her şey kurmuşlar, bir dünya oluşturmuşlar. Eğlence merkezi, gece kulübü, her şey, yani insanın nefsine hitap edecek her şeyi kurmuşlar. Kazandığınız parayı bir de o sisteme tekrar veriyorsunuz. bin üç yüz bin beş yüz dolar civarında bir parayla çalışıyorlar. O paranın sizin cebinizde iki yüz üç yüz dolar kalmıyor. Çünkü öyle bir sistem kurmuşlar ki hepsi gidiyor. Yani bir yıl kalsanız cebinizde bin bin iki yüz dolar, bin beş yüz dolardan fazla para kalmıyor. Neyse bunlar şey arkadaşlar, orası bir çiftlik. Yani sanal çiftlik. Ee, bu işte binlerce telefonlar var. On binlerce telefonlar var hatta. Sadece Türkiye değil, birçok ülkeye bu tuzaklar kuruyorlar. O ülke vatandaşları gidiyorlar. Bu telefon sistemi kurulmuş. Siz orada çağrı şeyleri arıyorsunuz. Telefonlarla uğraşıyorsunuz. Erdal'ı, Merdal'ı kandırmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bunlar e, ağırlıklı olarak e, şeyin belirttiğine göre e, Phnom Penh'e yakın bir yerde kuruluyorlar. Kurulan bir çiftlikler. E, bu yani dediğim gibi market, restoran, her şey var, eğlence, her şey var. Şimdi bunlar köle gibi on beş saat çalışıyorlar. E, dışarı çıkmaları imkansız. E, ve en önemlisi, yani insan dışarı çıkamayınca ne yapacaksın? İşte gönüllü olarak köleliğe devam ediyorsunuz. Hele bunu arayıp ihbar etseniz, şey yapsanız, siz bunu hemen fa- fark ediyor ve siz doğduğunuza pişman ediyorlar. Şimdi sanal cep numaraları kullanıyorlar. Kullandıkları numara siz Türkiye'lisiniz ya. Türkiye'deki herhangi işte Turkcell, e, Telsim veya Türk Telekom herhangi bir santral numarası kullanıyor ama o gerçek değil. Operatöre ait değil. Bu ne? Bunu yine sanal e, bir şekilde oluşturuyorlar. E, bunların elinde şeyin Ersin'in belirttiğine göre, Ersin Bey'in belirttiğine göre yedi yüz civarında telefon hattı var ve bunlar Türkler, Türkiye ile ilgili yedi yüz tane telefondan Türkiye sürekli aranıyor. Sanal e, hatlardan ve bunlar e, insanımızı avlıyorlar. İşte Forex'ti bilmem neydi. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Paranızı Forex'e yatıracağınıza altına çakmak yakın gitsin. Çok net söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına bağlılığını belirtmeden merkezi Türkiye'de olmayan ve Türk yargısına Ha, vereceği kararı kabul ettiğini sözleşmede belirtmeyen, açık, adresi belli olmayan hiçbir forex şirketine bire bin beş yüz de verseler, şimdi yüz lira yatırın biz size bir saat içerisinde bin beş yüz lira olarak göndereceğiz deseler de deneyin, yapın, o bin beş yüz lirayı almayın da o da dolandırıcı, sakın inanmayın, uzak durun. Bunlar mesela Türk bankalarının da adını kullandılar arkadaşlar. Benim de e, çalıştığım şirket maaşları oradan yatırıyor. Ya, o bankadan beni aradılar. Ya benim çünkü yattığım maaşım belli, şey belli. Yani ben Forex'le hiç ilgilenmemişim. Çünkü veya e, menkul kıymetler borsasında bir yatırımcılığım hiç yok. Hani bir herhangi bir mobil telefonda girdiysem hani şifreler kırılmış, almışlardır diye demedim. Ben dedim ben sizi arayacağım. Hemen çıktım. Banka açık söyleyeyim. Q N B Bank. Q N B Finans. Gittim. Şubeyle konuştum. Dedim ya böyle sakın Erdal Bey dedi. Bizim bankamızı kullanıyorlar dedi. Kurtulmaya çalışıyor. Ve o bankayı mahvettiler arkadaşlar. O banka adı üzerinden binlerce insanı dolandırdılar. Kripto para, işte forex yatırımları bilmem ne. İnsanlar bakın evlerini satıp girenler var. Yani bu ülkeden milyarlarca lira götürdüler. Bakın yıllık kazancı on beş milyar dolardan söz sadece kazanç. Çünkü binlerce insan çalışıyor. O lüks bir ortam, sahte bir dünya falan. O masrafları çıkarınca yıllık on beş milyar dolar net karı var oranın. Şimdi e, bunlar e, böyle bir sistemi kurmuşlar. Peki bu sistemin arkasında kim var? Ha ona gelmeden önce arkadaşlar bir de bundan ayrılmak istiyorsan e, on bin, on beş bin dolar arası bir para veriyorsunuz sizden istiyor. Siz o parayı verip böyle kaçıyorsunuz. O parayı da kazandığınız yok. Dediğim gibi yılda en fazla bin bin beş yüz dolar para kalıyor cebinize. O ne yapıyorsunuz? Türkiye'yi arıyorsunuz. Ailenize durumu söylüyorsunuz. O parayı harç borç yapıp size gönderiyorlar. Ve şirket görünümlü bu e, şey kölecilik sisteminden, bu soygun çeteden kurtuluyorsunuz. Ha, Kamboçya hükümetinin e, haberi yok mu? Bunu başta Türkiye olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri, mağdur olan bütün ülkelerin devletleri Kamboçya hükümetine bu konuda bildiri yapıyor ve Kamboçya hükümetine geri dönüş olmuyor. Neden? Nedeni söyleyeyim arkadaşlar. Veya içeriden polise ihbar ediyorlar. İhbar edenler daha sonra kemikleri, kafaları, gözleri kırılıyor. altı ay yatakta, yatalık oluyorlar. Neden mi? Çünkü arkadaşlar bütün eski Doğu bloku, eski Sovyet, eski komünist ülkelerde olduğu gibi Kamboçya'da da, Kamboçya'da eski komünist ülke, devletin kendisi bizzat yolsuzluk yapıyor. Soygun düzeni, yolsuzluk, mafyatik düzen. Kanunların, yasaların olmadığı bir devlet ve Kamboçya yargı, polis, asker, istihbarat sistemindeki adamlar bunlarla ortaklar. Bakın çok net söyleyeyim. Yani siz o parayı pay, paylaşmazsanız size yedirmezler. on beş milyar dolar net kaldığına göre en az bir beş milyar doları veya yedi milyar doları da yarısına yakınına o Kamboçya devlet kademelerini dağıtıyor şirket. Yoksa hayatta nefes aldırmazlar.
Şimdi bu şirketin ortağı birisi Çinli. Çin hükümetinin de bundan haberi var. Çin için önemli değil. Bana para nereden gelirse gelsin. Yeter ki suç Çin'de işlenmesin. E zaten Çin'in komşusu ve bu para oradan Çin'e de gidiyor. E, şimdi bu Türkiye'de e, ki şirket, Türkiye'deki şirketin bir Çinli ortağı da var. O Çinli ortak işte oraya, o sistemin ortağı, e, Maslak'ta bir lüks dairesi olduğunu yazıyor Twitter'ında Ersin Çahmutoğlu. E, ve bu Çinli sık sık Türkiye'ye geliyor, gidiyor. E, hatta geçtiğimiz ha, hafta yine kara para aklamak için Türkiye'ye gelmiş. Bu ne kadar emniyetin takibinde onu bilmiyorum. Şimdi e, bu kadar dolandırıcılık faaliyeti yürüten bir şirket bugüne kadar hala e, Türk Güvenlik Güçleri tarafından deşifre edilmemişse veya hala patlatılmazsa, e, patlatılmamışsa iki ihtimal var. Bir, beceriksizler. İki, büyük balığın peşindeler. O kadar net söyleyeyim ama ben bizim o kadar beceriksiz veya daha doğrusu beceriksiz olabileceklerine hiç ihtimal vermiyorum. Bu şirketin sahibi arkadaşlar Kamboçya'da bir senatör. Senatörün resmini falan görüntüsünü yayınlayacağım. Lyyongphat bu adam. Ee, Ohna Li, Ohna Lyyongphat. Bu adam bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu. Ee, işte Kamboçyalı iş adamı, elektronik, tütün, elektrik, kumarhane, turizm alanında faaliyet gösteren bir e, şirket olan L Y P Group'un sahibi. Kumarhane, eğlence dediğiniz zaten mafya, gayrimeşru, kara para, uyuşturucu her şey var. Bu arada Kamboçya'da üretilen uyuşturucuların Avrupa'ya sevki yine bu adamın kurduğu farklı bir ağ üzerinden gittiği belirtiliyor. Durum bu. Aman dikkatli olun. Gelen hiçbir telefona cevap vermeyin. Amerika Birleşik Devletleri makamları bu pat, e, patın şirketlerine ve e, siber dolandırıcılık merkezlerine zorla çalıştırılan mağdur işçilerle yönelik ciddi çalışmalar var. Girerseniz Amerikan resmi devlet makamlarında bu ismi yazın. E, çok şey göreceksiniz efendim. Aman dikkat. Kendi paranızı, pulunuzu, çoluğunuzu, çocuğunuzu bu e, soyguncu gruptan korumaya çalışın. Şimdi burada yani yazıklar olsun, Türk vatandaşlarının da oraya gidip çalışanlara cidden yazıklar olsun. Sabırla izlediğiniz için efendim teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.